Herkese hello arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bu Derin P K X D denilen kişi bakın birisinin hesabını çalmış. Ona istek atmıştım. Şu hamsterdan iki tane böyle çıktı diye. Sonra böyle bir baktım. Bakın arkadaşlar, burada da Özgü hesabını taklit etmiş birisi, neyse. Şey işte birisinin hesabını çalmış. Bir de önce Türk müsün diyor. Hayır deseydim ne yapardı acaba? Neyse. <laughs> Melek Koyunza'ya istek atalım. Hmm. Yani böyle arkadaşlar. Baksanıza. Bu arada arkadaşlar ıı, Derin P K X D şifresi yedi sekiz sıfır üç iki dört. Bu şeyi şikayet edin arkadaşlar. Çünkü o kişi birisinin hesabını çalmış. Ya da geri koyayım, bilmiyorum. Ne? Mary videoda bak. Neyse arkadaşlar. Ben size petlerimi göstereyim. Bakın yedi yüz elli altı petim var. Wow, bir sürü. Hmm. Arkadaşlar siz bana hediye versenize. Yani hiç kimse bana istek atmıyor. Hmm. Bakın bu çekiliş petiydi. Kimseye veremedim çünkü kimse şey etmiyor. Bende de blok var. <laughs> Hadi ben de buraya geçeyim de. Hı. Aldı. Burada çoğu kişinin saçı böyle, yüzü böyle. Böyle arkadaşlar. Neyse, videomuz bitmiş bulunmaktadır. Hepinize görüşürüz. Ay görüşürüz.